Balkonda rahat ve şık bir oturma alanı oluşturmak için 50 güzel fikirler ile balkonlarınız eskisinden daha kullanışlı ve güzel olacaktır. Balkona bahçe tarzı bir tema oluşturmak için bitkiler, çiçekler, toprak veya kum döşeyin. Ayrıca ahşap veya kaya malzemeleri kullanarak doğal bir görünüm oluşturun. Kapalı balkonda avlu tarzı bir dekorasyon yapmak için su efektleri, su kaya yapıları, bitkiler ve perdeler kullanın. Balkona renkli perdeler, minderler, yastıklar, şallar ve aksesuarlar ekleyin. Bu renkli dokunuşlar balkonunuzun görünümünü canlandırır ve enerjik bir hava oluşturur. Kapalı balkonda lüks bir atmosfer oluşturmak için ahşap mobilyalar, aydınlatma sistemi ve zengin renkli perdeler ve şallar kullanın. Kapalı balkonda modern bir görünüm oluşturmak için düz ve sade mobilyalar, ince aydınlatma sistemleri ve metal aksesuarlar kullanın. Küçük balkonlar için sınırlı alana uygun mobilyalar seçin ve bitkileri dolap veya çerçevelerde saklayın. Ayrıca renkli perdeler kullanarak balkonunuzun görünümünü canlandırın. Bu eşsiz koleksiyonumuza göz atmak için videomuzu sonuna kadar izlemenizi çok öneririz.